Tavuğun kendi sosu.
Tavuğun kendi sosu tam o tepsinin köşesinde.
Evet. Akşam hani hazırladığım o pişiyor zaten beraber kendisiyle. Piştikten sonra da yan tarafa alıyorum. Arada bir karıştırıyorum. Ona çok güzel bir lezzet veriyor.
Çok güzel. Yalnız burada terazi yok.
Evet.
El kararı, göz kararı yok.
Evet.
Burada çok güzel bir tekniği var Elif ablanın. Bu kupada vermek kimin aklına geldi ya?
Ben kendim düşündüm. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye.
Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Döner ustalarının erkek olmasına alışmışız. Ama biraz sonra arkada da gördüğünüz gibi sizi kadın bir emekçiyle tanıştıracağım. Kadın bir döner ustasıyla. Elif ablanın yanına geldik. Tadım Notları kanalında birçok kadın emekçinin videosu var. O videoları bir arttırmak için Elif ablanın hemen önündeyiz. Şimdi bize çok güzel bir döner hazırlayacak. Biraz da onunla böyle tanışacağız. Dönerin tadına bakacağız. Ne diyoruz? Kahveleri alıp arkaya yaslanma vakti. Videonun keyfini çıkartma vakti. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Elif abla kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Nasıl işler güçler?
İyi, idare eder.
İnşallah daha iyi olsun diyelim.
İnşallah.
Böyle bir tavuk döner tezgahının başında kadın görmek bizim için çok gurur verici.
Evet.
Birçok kadın evde otururken, birçok erkek iş yok derken siz böyle dönerin başında mücadele veriyorsunuz.
Mücadele veriyorum.
Helal olsun diyelim. Allah emeğinizi boşa çıkartmasın.
Sağ olun. Amin inşallah.
Şimdi pide kullanıyorsunuz ekmek olarak.
Evet. Tavuğun kendi sosu.
Tavuğun kendi sosu tam o tepsinin köşesinde.
Evet. Akşam hani hazırladığım o pişiyor zaten beraber kendisiyle. Piştikten sonra da yan tarafa alıyorum. Arada bir karıştırıyorum. Ona çok güzel bir lezzet veriyor.
Çok güzel. Yalnız burada terazi yok.
Evet.
El kararı, göz kararı yok.
Evet.
Burada çok güzel bir tekniği var Elif ablanın. Bu kupada vermek kimin aklına geldi ya?
Ben kendim düşündüm.
<laughs>
Kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye.
Kimsenin hakkı kimseye geçmesin.
Evet.
Salatanızda marul var, domates var.
Evet.
Biraz da pul biber eklediniz.
Evet, biraz da şimdi etini katıyorum.
Maşallah. 100 gramın üzerinde bir et var galiba.
Evet. 120 gram falan geliyor.
Elinize kolunuza sağlık.
Sarıyorum.
Bunu bir kardeşimiz istedi. O yiyecek. Bunu ona yaptık. İsteyene böyle ketçaplar, mayonezler de koyabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz.
Tabii isteyene katıyorum.
Kaç yıldır yapıyorsunuz Elif abla bu işi?
İşte 3 yıl bitecek.
3 yıl bitecek.
Evet.
Daha nice 3 yıllar olsun diyelim.
İnşallah, inşallah.
Dönerimiz burada.
Evet.
Şimdi but göğüs karışık kullanıyor genelde dönerciler ama sizin
Sade göğüs kullanıyorum.
sadece göğüs kullanıyorsunuz.
Evet, kemiksiz alıyorum.
Kemiksiz.
Ama içinin o hani şeylerin hepsini kendim açıyorum.
Şişe de mi sen geçiriyorsun böyle?
Evet, şişe de ben geçiriyorum.
Böyle en üstünde yağ, tavuğun kendi yağı, derisi.
Yağ. Derisiyle yağ karışık.
İçinde deri yok.
Yok.
İçinde yok ama üstünde var.
Evet.
Hadi bakalım o zaman siz bunu müşteriye verin. Ben bir tane kendim için sizden rica edeceğim.
Tamam.
Şimdi kardeşimizin dönerini gönderdik. Sıra bize geldi.
Tamam.
Elif abla şöyle gösterelim. Bıçak tutuşunuz, döneri kesişiniz her haliyle gerçekten bizler için gurur verici.
Teşekkür ederim.
Gerçekten kadınları böyle tezgahların başında görmek gurur veriyor bize. İnşallah sayılarınız artsın.
İnşallah.
Elif abla şimdi orada çok özel bir sosum var dedin sen.
Evet.
Böyle tepsinin hemen kenarında.
Evet.
İçinde ne olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kekik var.
Kekik.
Köy keki.
Tamam.
Kimyon var.
Tamam.
Kırmızı biber var.
Baharatları kullanıyorsunuz yani.
Evet, baharat, salça kendi el yapmam. Evet.
Salça siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendim yapıyorum.
Vallahi efsane ya. O sostan azıcık tavuğa karıştırdınız.
Evet.
Ve hazır.
Çok ayrı bir tat veriyor o da.
Ayrı bir tat veriyor. Biraz sonra bakacağım ben o tada.
Evet.
Üzerinde eriyen böyle yağlar tavuğun üzerine akıyor gidiyor. Tek ekmek rica ediyorum ben.
Tamam.
Tek pide olsun.
Şöyle yağına batırıyorum.
Yağına batıramatla ekmeği ısıtabiliriz. Yine böyle kupada tartacağız. Hatta tartmayacağız. Kupayı dolduracağız. <laughs>
Evet, aynen. Bol döner.
Maşallah hiç elinizi esirgemiyorsunuz. Yani biraz önce kızan dönerde de gördüm ben.
Evet.
Etini bol bol kullanıyorsunuz.
Yok, müşterilerim hep zaten şey yapıyorlar.
Salatamız geldi. Saat kaç gibi döner hazır oluyor?
Saat 11 gibi hazır. Hemen evet.
11 gibi hazır. Kaça kadar döner var?
Bitene kadar bekliyoruz.
Bitene kadar.
Evet.
Bazen gündüz saatlerinde bile bitebiliyor.
Bitebiliyor. Evet, saat 1 gibi 2 gibi bitebiliyor.
Kimse akşama kalmasın o zaman. Erkenden gelsinler. Kupayı ağzına kadar doldurduk. Maşallah tavuğumuz bol bol.
Ketçap mayonez var mı?
Az alalım.
Tamam.
Az alalım. Biraz kimyon ve pul biber de olabilir. Allah ellerinize kollarınıza sağlık. Efsane bir dürüm yiyeceğim. Öyle görünüyor.
İnşallah.
Fiyatından bahsedelim.
8 TL böyle.
Böyle bir dürüm.
İsteyene 2 tane ekmek de katabiliyorum.
Çift ekmekli de olsa fark alıyor musunuz?
Evet. Efendim yok, 3 ekmek olduğu zaman alıyorum.
Fark almıyorsunuz. 3 ekmek olduğu zaman.
Yoksa almıyorum. 3 parça olduğu zaman.
Anladım. Şimdi Ali Baba ismi nereden geliyor onu da söyleyelim.
Eşimin de ismi Ali Baba.
Eşinizin adı. Peki siz bu mesleği, bu döner kesmeyi ne zaman aklınıza geldi?
Evet.
Nerede öğrendiniz?
Vallahi kardeşim yapıyordu bahçemde.
Bahçenizde.
Evet. Ama beraber karar verdik yapmaya. O ayrıldı. Ben kendi çabamla, kendi şeyimle.
İş başa düştü.
Evet.
Vallahi elinize kolunuza sağlık tekrardan.
Evet. Önce tabii bir hafta biraz şey yaptım.
Acemilik yaşadınız ama şimdi maşallahınız var.
Evet. Şimdi istediğim kaç tane müşterim gelirse gelsin yetiştirebiliyorum.
Yani çok dönerciye taş çıkartırsınız.
Aynen öyle.
Allah emeğinizi boşa çıkartmasın.
Amin.
Ben müsaade ederseniz tadıma geçiyorum.
Tamam, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Adem'in tavsiyesiyle Elif abiyle tanışmış olduk. Şimdi birlikte dönerlerin hakkını vere vere yiyeceğiz.
Evet.
Hazır mısın Adem?
Hazırım.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ben kameramanla birlikte yiyeceğim için dönerimi ikiye böldüm ama Adem'in döneri tüh, göster Adem. <laughs> Yiyebilir misin bunu?
Evet.
Adem aslanlar gibi yiyecek, hakkını verecek. Ben de müsaadenizle bir tadına bakacağım. Bence iyi. Sence nasıl?
Çok güzel.
Sence çok iyi çünkü zaten sen bize tavsiye ettin burayı. Fiyatı 8 lira Adem. Böyle öğlene doğru başlıyorlar. Öğleden sonra ne zaman biterse yetişen alıyor. Yetişen alıyor dönerini, yiyor gidiyor. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı üzerinde Rotary Anadolu Lisesi'nin hemen karşısındayız. Ne diyoruz? Videonun sonuna geldik.
Evet.
Nasıl, beğendik mi?
Evet.
Elif ablanın eline sağlık. Ben dönerimi yemeye devam edeceğim. Videoyu artık bitiriyoruz Adem. Bir şey diyecek misin?
Hayır.
Hadi bakalım ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz. Kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sağa sola iki tane video koyduk. Onlar da ne yapsınlar?
Beğensinler.
Beğensinler, izlesinler.
Evet.
Hadi bakalım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dönersiz kalmayın.